Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta mücadele yapıyoruz. Allah, sesini kısmayı unutmuşum. Tamam arkadaşlar, artık sesi kısık. Hatta şöyle bir şey yapayım. Şunları kapatalım. Çok uğraşmayayım diye yapayım dedim. Bugün mücadele kazanmaya çalışacağız. Yeni karakter Doğuk geldi. Ben de Leon almıştım. O videoyu izlemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Heh, mücadele yapıyorduk en son. Evet. Ben Leon alayım. Gizemli Lollipop hayır. Şu. Hemen şunu seçelim. Tamam. İşte böyle başlayalım. Hadi başladık. Neyse arkadaşlar, bir şey durun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, artık oynayalım. Oynayabiliriz. Bir şey halledecektim. Burada birileri var mı? Aa, bir yerde hasar aldım. Tamam. Bölge bizim. Gideyim buradan. Git git git. Sizi alamayız. Biz bu bölgede kalırız. Değil mi arkadaşlar? Allah, yanlışlıkla görünmez oldum. Allah, oyun biraz kasıyor da. Aa, Doğuk. Direkt. Hadi. Allah. Oyun biraz kasıyor. Doğuk önceden neden gelmemişti? Ben de anlayamıyorum. Aa, bunun ölümsüz bir totemi var. Yani Minecraft'ta ölümsüz totem gibi bir şey. Uuu, şeyli büyüdü. Gel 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 gel. Tamam. Artık klonlarımızı açalım. Heh, kazandık zaten. İlk maç rahat. Hiç ölmedim. İki tane kill almışım. Karda iki kere ölmüş ve bir tane kill aldı. Arkadaşlar.
Aa. Hadi açalım. Bismillah. Destansı. Gizemli. Gizemli. Oo, gizemli yazdı. İyidir. İnşallah karakter çıkar erken Max çıktı. Aa, Turbo Max. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Ben sandım karakter çıkacak diye. Ama karakter çıkmamış. Ha. Bakalım kostümümüze. İşte Turbo Max. Artık bizim de bir tane kostümümüz var. Oley. Artık bizim de kostümümüz var. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Belki diğerlerinde efsanevi çıkabilir. Bir an karakter çıkacak sandım ama anne Max'e benziyordu. Neyse arkadaşlar. Gel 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 gel. Uf, çok iyi vuruyoruz. Ama öldüm ben. Neyse şeyim var. Aa, ultim yok. Ultimi alayım. Daha rahat olur. Allah, beni tek bıraktılar. Allah, öldürdüler beni. Bunları bir kışkırtma yapalım. Ne kışkırtması olsun? Görünmez kışkırtması. Görünmezim artık. Gel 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 gel. Allah, bunlar beni bıraktı ya. Ah, Frank. Geri geldi. Ben de şurada görünmez olayım. Gel. Bazen görünmezken beni alıyorlar. Savaş topu da görünmez olup topu almayın arkadaşlar. Sonra sizi öldürüyorlar Leon'la. Tamam. Yetişemezsin Crow. Aha, kazandık. Ama şey çıkmadı. Enerji içici. 3 kere öldüm ve 4 kill aldım. 50 tane mücevher. İyiymiş. Neyse. Daha fazla konuşmayalım. Yani şurayı da kime uygun olabilir? Aa, bu benim için bebek oyuncağı. Buraya tabii ki de Edgar'a ya da Buster uygun olabilir. Veya Mortis. Bence Edgar alalım. Daha mantıklı olur. Değil mi arkadaşlar? Daha mantıklı olur.
Hiç sanmıyorum ama yine de yenebiliriz. Yenmemiz %50. Onunki de %50. Ama bu karakterler kolay da ama Brock sıkıntı ve Penny de. Bunlar sıkıntı. Allah! Aa, Gray de sıkıntıymış. Sıkıntı var onlarda. Keşke Buster alsaydım iyi olurdu. Veya da Gray. Ama ultim geldi. Buraya saklanmam lazım. Hadi saldır. Tamam, Allah. Canım az, canım az. Allah beni öldürdü. Hadi. Hadi Belle. Hadi Belle. Hadi sana destek veriyorum. Gücünü göster hadi. Senin aksesuarın yok mu? Belli. Uf, bunun aksesuarı yokmuş ya. Eyvah. Eyvah öldü. Evet arkadaşlar. Kaybettik ama yine de çok fazla maç kazandık. Bu arada videomuz neden şey oluyor ya? Çabucak çabucak süre bitiyor. Neyse. Ben bunu çözmeye çalışırım. Şu olsun, şu olsun ve şu olsun. Tamam arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Aa, Doğu. Doğu. Doğu, size bir espri söyleyeyim arkadaşlar. Söylüyorum. Arda Güler, ben gülmem. Arda Güler Real Madrid'e gitmiş. İki tane hazırlık maç kaybettik. <laughs> Neyse. Oh. Arda Güler gitti ama Edin Dzeko geldi. Vallahi Zimburu'yu 5-0 yendik.
Bugün Fenerbahçe maçı var. Belki canlı yayın yapabilirim arkadaşlar. Hiç sanmıyorum. Allah büyüyüp bana saldırmaya çalışıyorlar. Neyse. Allah 8. Gel gel. Allah kaçtı. Aksesuar. <gasps> Bana tek attı. Hele bak ya. Bana enerji içeceği gelmemiş hiç. Neyse. Allah. Allah. Sinirlendim. Uf. Vallahi biraz zor oluyor. Ama olsun arkadaşlar ya. Search alayım. Belki kazanırız. Neyse. Neyse arkadaşlar. Vallahi ben 10 yaşındayım. Aha. İlk enerji içeceğim. Hadi gel. Uf. Çok hızlıyım. İkimiz birbirimizi aldık. Öldüm ama bro da öldürdüm. Onu ben alayım. Gel gel gel. Aha yine ben aldım. Hop. Bunu ben alacağım. Uf, büyüdüm. Gel buraya. Aha.
Bir de sözde küfür işareti gösteriyor. Bakın arkadaşlar, bak bak bak. Küfür işareti gösteriyor. Neyse. Videomuz biraz uzun sürebilir ama olsun. Yine de mücadele kazanırız. Değil mi arkadaşlar? İşte en nefret ettiğim Grom karakter Grom. Hep bana ateş ediyor. Yani kaşınıyor. Dynamike da kaşınıyor. Bunlar kaç kişi ya? Hadi onları tek at Edgar. Hadi. Hadi sadece bir kişi kaldı. Yapabilirsin. Hadi sana destek veriyorum. Aslında arkadaşlar ben Kral Şakir'i izliyorum da aslında o çizgi film değil. Çünkü karakterlerini seslendiren kişiler var. Vallahi şeydir. Neyse, aldık maçı. Hadi Star 7'ye açılımı. Önce bir dua edeyim. Allah'ım inşallah efsane bir çıkar. Amin. Neyse duamızı ettik. Bastım. Ah, Ender çıkmış. Demek ki neymiş? Neyse arkadaşlar. Aa, buraya şey almalıyım. Ne almalıyım? Buraya kesinlikle Leon alacağım. Tamam. Aksesuar ve yıldız gücü eşya aynı. Eyvah, şimdi işimiz bitti arkadaşlar. Allah.
Heh, Piper aldım. Allah, beni öldürüyorlar arkadaşlar ya. Burada bekleyeyim. Allah. Şimdi bunun intikamını alacağım. Gel buraya. Gel buraya. Eyvah. Neyse, görünmez oldum. Kaç. Ben de kaçayım. Elif sen de kaç. Kaç. Kaçsana. Kaç. Allah, kaybettik. Hepsi şu Griff yüzünden. Ben buraya şey alırım. Edgar alırım. Neyse, başlayalım. Ben önceki dur. Dur, bir şey demeyi unutmuşum. 4 ay önce dur, 3 ay mıydı 4 ay mıydı bilmem ne. 4 ay önce şu kostümünü aldım Edgar'ın. 4 ay önceydi sanırım. Kaç ay önceydi bilmem. Hı.
Değil. İntikam gücü. <laughs> İntikam gücü diyecektim ama öldüm <laughs> arkadaşlar. Allah. Nasıl bir mesajdı ya? Ben anlamadım. Hı. Atlama gücü. Aha. Arapça konuşup aldım. Aa, bir şey var. Ödül. Ne ödülü? Heh, altın ödülü. Zengin oldum ha. Vallahi intikam aldım ha arkadaşlar. Eyvah. Şimdi işimiz bitecek sanırım. Neyse. Bir kill alındı. Durmaz yorulmaz ya. Taraftar yanımda. İntikam gücü. İntikam gücüm var. Ben alayım ev. Heh, teşekkürler. Kaç. Yani ben korkunç oyunları hiç sevmiyorum. Sonra korkum oluyor. Bir, iki, üç. Gel buraya. Haha. Piu piu. 4-1 yani Kayserispor'u 4-1 yendik.
Bu harita kesinlikle Buster'a uygun. Sonra videomuzu bitireceğiz. Değil mi arkadaşlar? Hadi artık burayı tamamlayalım ya.